Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir programda da sizlerle birlikteyiz bugün. Son Tahlil'in yeni bölümünde konuğumuz Türkiye İşçi Partisi Sözcüsü Sera Kadıgil. Ee, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Onur Bey. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederim. Evet, bütçe görüşmelerini konuşacağız. Dün İçişleri Bakanlığı ve ona bağlı kurumların bütçe görüşmeleri yapıldı. Bu sabaha doğru son buldu. E, dün Sera Hanım da o bütçe görüşmelerine katıldı. E, biliyorsunuz sosyal medyaya da yansıdı o görüntüler. E, Sedat Peker'in iddia ve ifşaatlarından yola çıkarak Türkiye İşçi Partisi'nin hazırladığı bir kitap var. Duvar kitabı. E, beş gazeteci ve Ahmet Şık, milletvekili Ahmet Şık'ın hazırladığı bir kitap. O kitabı Sera Hanım e, Süleyman Soylu'ya verdi. Biraz o anlar neler oldu, neler yaşandı hem bunu bugün soracağız. Hem dünkü İçişleri Bakanlığı bütçe görüşmelerinin nasıl gittiğini konuşacağız ve son olarak da da son bir aydır bu devam eden bütçe maratonunu konuşacağız Sera Kadıgil ile birlikte. İlk olarak dünden başlayalım isterseniz. Yani siz bu, bu kitabı verdiniz, o an neler yaşandı? Sonuçta Süleyman Soylu'nun yüz ifadesini en yakından gören de sizdiniz.
Ya şöyle, şuradan alayım isterseniz Onur Bey. Komisyonlarda biliyorsunuz genel kurulda zaten kavga dövüş zor söz alabiliyoruz. Komisyonlarda da normal grupların işte bir saate yakın konuşma süreleri oluyor ama bizim sadece tek konuşmacı hakkımız var. Yani Türkiye İşçi Partisi'ne düşen süre beş dakika. Ve bu yaz başındaki Sedat Peker'in yaptığı ifşaatlar, yani itirafçılık açıkçası biz bunu böyle yorumluyoruz. Bunun üzerine meclis araştırması açılmasını istedik. Asla kabul görmedi. Diğer muhalefet partileri hakeza talep etti, kabul görmedi. Bir Allah'ın kulu çıkıp herhangi bir soruşturma başlatmadı. Sanki böyle e, paralel bir evrenden gelmiş gibi bu duyumlar davranıyor herkes ve biz bu duruma çok sinirlendiğimiz için yaz başında e, takımda da Ahmet Şık gibi bir şey olunca tabii <laughs> hani madem savcılar işini yapmıyor, meclis işini yapmıyor, biz yapalım, iş başa düştü diyerek tip olarak çok değerli sizin de bahsettiğiniz gazeteci arkadaşların, birçok avukat arkadaşın katkısıyla bütün iddiaları, yani Ahmet sağ olsun hakikaten beş aydır falan kapandı. Ee, ve bir iddianame hazırladı aslında yani bu tip araştırma raporu, Duvar dediğimiz kitap tam olarak bu iddiaların derlenmesi, bağlantıların işte birbiriyle kurulması için yazılmış bir kitap. Biz de dediğiniz gibi yani komisyonda çok süremiz olmadığı için hazır böyle de yazılı bir şey var, kendisine takdim edelim dedik. Ee, o da gülümseyerek aldı. Umarım okur. Gerçi içinde bilmediği bir şey yok ama yine de üstümüze düşeni yapmış olmaya çalıştık.
Tam Evet, aslında kitabın içerisinde olanlar ve dediğiniz gibi işte bilmediği bir şey yok aslında İçişleri Bakanı'nın ama Ahmet Şık da mesela dün kitabın içerisinde olan da soruları sordu ve o an tansiyonlar yükseldi. Yani biz habercilik anlayışıyla tansiyon diyelim de ona. Ya bayağı işte İçişleri Bakanı hakaretler savurdu, e, Ahmet Şık'a, diğer milletvekillerine de aynı şekilde. Yani bu soruları sırf Türkiye İşçi Partisi'nin yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi, H D P'li vekiller de özellikle de sordu. Peki dün neler yaşandı komisyonda?
Evet, kesinlikle.
Biz böyle bir baktığımızda tablo, yani dışarıdan çok gergin bir tablo vardı. Yanıtsız bırakılan sorular vardı bakanlığın. Ee, dünle ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Ya dün gerçekten yine en gergin geçen bütçe görüşmelerinden biriydi. Çünkü bence bu yani benim Süleyman Soylu'yla bu dördüncü bütçemdi. Kendisinin yedinci bütçesi bildiğim kadarıyla ve bir polemik ustası, yani bunu çok yapıyor. Ee, sevdiği bir yerden konuyu alıyor, kavga çıkartıyor, bağırıyor, çağırıyor. Hani orada muhalefet milletvekillerini sosyal medyaya tırnak içinde konuşmakla suçlarken bir anda aynı şeyi kendisi profesyonel kameralar önünde yapmayı çok seviyor. Dün de benzer bir şey yaptı. Yani hiç yoktan daha açılış e, esnasında en, e, C H P Grup Başkan Vekili Sayın Özkoç'la böyle bir Allah böyle bir suni gerilimler yarattı, bir kavga çıkardı falan ve genel olarak üslup, tavır olarak şimdi Onur Bey, Plan Bütçe Komisyonu'nun bir e, nasıl diyeyim adabı vardır. Kendi içinde bir hani diğer genel kurul kadar hani sert geçmez, insanlar orada özellikle Plan Bütçe Komisyonu üyeleri birlikte çok sık mesai yaptıkları için biraz daha hani nazik diyeyim tırnak içinde bir ortam vardır.
Hı hı.
Süleyman Soylu bunların da tam tersi, yani meclisin yedi, teamüllerine de aykırı bir şekilde hareket ediyor ve milletvekillerine alenen hakaret etmekten de hani çekinmeyecek bir noktaya geliyor. Dün yine M H P milletvekillerinin e, H D P önceki dönem eş genel başkanı Sayın Demirtaş'a gerçekten hani bu da ifade etmeye utanacağım çirkinlikte beyanları olmasına rağmen hiçbir işlem yapılmadı. Yani gerginliği çıkartan aslında burada muhalefet değil. Gerek üslubuyla, gerek tutumuyla, gerek etrafındaki insanların gazıyla e, Sayın Bakan oldu ne yazık ki.
Evet. Evet, peki bu gerginliği neden çıkardı? Yani İçişleri Bakanlığı, A K P'liler, yani bu gerginliği çıkarma nedenleri nelerdi sizce?
Cevap veremeyecekleri çok fazla ve çok önemli soru var çünkü Onur Bey.
Neden bunu kullanıyor?
Yani o yani her şeyi bir kenara bırakın.
Hı hı.
Bu ülkenin İçişleri Bakanı değil mi? Emniyet kuvvetlerinden falan sorumlu insan bu. Yani bu ülkenin iç güvenliğinden sorumlu bir karakterden bahsediyoruz. Bu insan diyor ki bir mafya babası Türkiye'de bir siyasetçi, önceki dönem milletvekillerinden birine aylık on bin lira rüşvet mi artık haraç mı neyse bir para veriyor ve ben bunu biliyorum diyor. Bunu bile açıklamıyor. Yani cebinde İçişleri Bakanı bildiği bir takım suçlar var. Her vatandaşın suçu bildirmek yükümlülüğüdür. Eğer bakansanız, hele İçişleri Bakanıysanız bu yükümlülük beş on katıdır. Zaten bunlarla mücadele etmek için siz varsınız. Hiçbir soruya cevap veremediği için ve gerçekten hani bu kitaptaki iddialar başta olmak üzere birbirinden ciddi iddiaların muhatabı olduğu için bence bu şekilde üste çıkarak, kavga çıkartarak, e, ortalığı işte terörize ederek tırnak içinde bu sorulardan kaçmanın güzel bir yolunu bulmuş.
Hı.
Yani dün dediğiniz gibi bir tek biz değil, H D P milletvekilleri, C H P milletvekilleri çok kalabalıktı çünkü çok sorumuz var.
Evet.
Cevap vermek zorunda olduğu çok fazla şey var ve hiç kimse bu insana bunları sormuyor. Cevap vermek zorunda kalacağı bir ortama girdiği anda da kavga çıkarıp yine buradan e, kendini azat etmek gibi bir pratiği var diyeyim. Benim gözlemim bu yönde en azından.
Evet, aslında yani bütçe görüşmeleri denilince hani dışarıdan baktığımızda sade vatandaş olarak yani evet bir bakanlığın bir bütçesi belirlenecek, o bütçe dağıtılacak vesaire olarak algılıyoruz ama düne böyle baktığımız zaman o kadar yani bu, bu bütçe, para ne konuşuldu bir kenara koyuyorum. Hiç gündeme gelmedi. Asıl konuşulan konular bunlardı. İçişleri Bakanlığı Bakanı'nın üstünde konuşulan iddialar vesaire vesaireydi. Peki şimdi bir aydır uzun bir süredir de bütçe maratonu devam ediyor. Ee, genel olarak bütçe maratonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İzniniz olursa ben şuradan almak istiyorum. Çok da açık söyleyeceğim, hiç de gocunmayacağım. Milletvekili olana kadar yani bütçe görüşmelerinin neden önemli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu ben çok a, anlamış değildim. Buraya geldiğimde o kadar net bir şekilde bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu gördüm ve hani kamuoyundaki ilgisizliğe inanamıyorum artık, öyle söyleyeyim Onur Bey.
Hı hı.
Çünkü hani bütçe görüşmesi dediğimiz şey aslında bizim bütün yılı planladığımız, ya aldığımız her şeyden vergi veriyoruz değil mi? Bugün ekmek dört lira, onun da vergisi var. Maaşımız, maaşla çalışan insanlarız, kaynaktan kesiliyor. Her şeye uçan kuştan, esen yerden dev, vergi alınan bir ülkede yaşıyoruz. Bu vergilerin toplamını nasıl kullanacağımızı, neyi ne kadar harcayacağımızı da işte bu bütçe maratonu dediğimiz yerde tartışıyoruz biz. Yani hani bu sene uzaya gideceğim ben diyen Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na mesela on dört milyar bütçe ayırdı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın on altı milyar bütçesi var. Hani biz bu kararları şu anda burada bu mecliste veriyoruz ve bu yüzden çok önemli. Yani on altı milyar bütçeyle Diyanet İşleri Başkanı ağlayabiliyor benim şu kadar imama ihtiyacım var diye mesela. E bizim beş yüz bin öğretmene ihtiyacımız var. Eğitim bütçeleri ortada, kültür bütçeleri ortada, bilime ayrılan bütçeler ortada. Öbür tarafta bakıyorsunuz bu elimizdeki bütçede garanti ödemeleri, beşli çetelere peşkeş çekilen şeyler, yok şehir hastaneleri. Yani ne kadar paramızı çarçur ettiklerini en içimiz yanarak takip ettiğimiz görüşmeler bunlar. Ve geneli itibariyle de zaten tamamen kulaklarını tıkamış. Meclis keşke kapansa, ah keşke şu meclis olmasa da burada tartışmak zorunda da kalmasalar bizimle.
Böyle bir anlayışları var. Bakanların da bir şey söyleyeyim, hiçbir yetkileri yok. En küçük bir yetkileri yok.
Hı.
Onlar da saraydan ne geliyorsa ona eyvallah deyip çıkıp önümüzde orada savunmak durumunda kalan, niye bu durumda kaldıklarını da asla bir insan olarak, vicdan sahibi bir insan olarak anlayamadığım bir görüşmeler e, şeyinin, maratonun içindeyiz şu anda. Bu hafta da son hafta zaten. Cuma günü komisyon bitecek, sonra genel kurula geçeceğiz.
Hı hı.
Kusura bakmayın çok uzattım ama hakikaten hani bütçe çok önemli bir şey ya, yani çok önemli bir şey.
As Yok. Kesinlikle, kesinlikle size katılıyorum. Yani, e, peki şunu da sorayım size. Şimdi ciddi bir kriz yaşanıyor ülkede. Hem ekonomik hem siyasi bir kriz var. İşte dolar, işte biz programa başlarken on üç liraya geldi. Çok enteresan. Geçen hafta ondu. Yani o doların işte son bir yıldaki çıkışını gösteriyorlar. Yani bir yıl önce altı, altı, yedi buçuk olan dolar bir yılda neredeyse iki katına, yüzde yüz artışla bir üste çıktı. İşte faizler indi. Ciddi bir kriz yaşanıyor. Ya peki biz bu krizden nasıl çıkabiliriz? Son olarak da, da size bunu sorayım.
Saray rejiminden ivedilikle kurtulmak suretiyle, doğru düzgün katma değeri olan bir üretim politikasına geçmek suretiyle ve elbette demokratik, daha hukuka uygun bir ülke olmak suretiyle çıkabiliriz. Çünkü şu anda geldiğimiz yerde o kadar çok halka yalan söylüyorlar ki, yani yok ekonomik kurtuluş savaşı saçmalığında bir tek gördüm ben mesela sabah. Artık hani bence kendi seçmenleri dahil herkesin aklıyla alay eder bir noktaya geldiler. Evet, dünya çapında doların bir yükselişi var ama bir puan, iki puan Türkiye'deki gibi böyle uçuk kaçık bir hale gelmesinin sebebi dolar değil, Türk lirası. Türk lirasındaki akıl almaz düşüş nedeniyle biz bugünlere geldik. Ben her şeyi bilirimci bir anlayışla, kendini ekonomist sanan bir anlayışla saçma sapan kararlar alan bir yönetim biçimi yüzünden biz bugünlere geldik. Ekonomistlere kulak verdiğimizde zaten buradan çıkışın yolunu çok net bir şekilde bize ifade ediyorlar. O yüzden hani Amerika'yı yeniden keşfetmenin de bir manası yok. Bizim derhal kendinden başka hiçbir şey düşünmeyen bu karanlık saray rejiminden kurtulmak mecburiyetimiz var. Çünkü evet, yani maaşımızı dolarla almıyoruz ama ondan başka geri kalan istisnasız her şeyi dolarla alıyoruz.
Evet.
Üretimimizi de bitirdiler. Fabrikaları kapattılar. Kamuya ait yani üç beş parça ne kaldıysa elimizde sattılar, saldılar. Bu ülkenin neyi varsa kendilerine yakın özel sektöre peşkeş çektiler ve yani şu anda bu doların yükselmesinden mesela o garanti ödemeleri dolarla verildi. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Yani kimlerin bu işlerden para kazandığını, dört beş lirayken kendi tabanına bozdurun dolarlarınızı, çıkartın yastık altından altınlarınızı derken kimlerin dolar stoğu yaptığını, o Merkez Bankası'ndaki milyarlarca milyonlarca doları kimlerin ucuza kapattığını, bunların hepsinin hesabını işte verecekleri günü bekliyoruz.
Evet.
Yani bu yönetimden kurtulmadan bu ekonominin düzelme ihtimali, imkanı yok. Çünkü ekonominin bu hale gelmesinin sebebi içinde yaşadığımız ve dünyanın başka hiçbir yerinde eşi benzeri olmayan saçmalıktaki bu sistemdir. Bu sistem değişmeden de kuyruğu doğrultmamız ne yazık ki mümkün değil.
Evet, çok teşekkür ederim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum tekrar.
Sağ olun. Evet. Sağ olun. Evet, Türkiye İşçi Partisi Sözcüsü Sera Kadıgil bugünkü konuğumuzdu. İçişleri Bakanlığı ve ona bağlı kuruluşların bütçe görüşmelerini, dün Süleyman Soylu'ya verdiği duvar kitabını, genel bütçe durumunu, bütçe, bütçe maratonunu konuştuk ve tabii ki de şu an içinde bulunduğumuz ekonomik, politik, siyasal krizden çıkışın nasıl olacağını, ona da aslında sistemin değişmesi yanıtını verdi Sera Kadıgil. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.